Merhaba arkadaşlar. Ee, ben laptopumu geri verdim. Ee, biliyorsunuz laptop almıştım. M S I on beş buçuk inç laptop almıştım. Bir de e, monitör almıştım. yirmi, yirmi dört inç e, Samsung'un monitörünü almıştım. İkisini de geri verdim. E, keyboard falan da almıştım. Onları da geri verdim hepsini. Çünkü bu e, M S I laptop bir iki üç kere takılma yaptı e, kullanırken. O yüzden dedim ben e, desktop alayım. Daha iyi olur. Öyle düşündüm yani. Gaming desktop aldım. Onun siparişini verdim Best Buy'dan. E, cumartesi günü gelecek bugün. Çarşamba. E, monitör bulamadım. Onun için monitörü e, Sam's Club'dan aldım bugün. Best Buy'da hiç kalmamıştı. sekiz gün on gün sonra anca gelir diyorlardı. Onun için Sam's Club'a gittik. Orada baktık. Bir monitör aldım. Şimdi onun kutu açılışını yapacağım. Sonra da cumartesi günü de ya cuma ya cumartesi günü de e, gaming e, desktop'um geldiği zaman onun da markasını söylerim. Açılışını yaparım. Zaten birleştireceğim videoları. Şimdi ilk önce bir şu e, monitörümü görün. L G yirmi yedi inç, ne diyor? Ultra Gear. İşte model numarası yirmi yedi G K altmış beş S, yirmi yedi G K altmış beş S model numarası. Bu H D R yüz kırk dört hertz, hmm, yüz kırk dört hertz e, I P S bilmem ne işte. Siz anlarsınız bunlardan. Şöyle üstten de gösterebiliriz. I P S H D R yüz kırk, yüz kırk dört hertz bir M S Motion Blur e, Multiply e, Input. Hep beraber bir açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Daha bilgisayar gelmedi ama. Evet, açmaya başlayalım. Kullanıcı yorumlarına baktım. İyiydi. Artık bilmiyorum. Deneyince göreceğiz.
Dediğim gibi cumartesi, cuma ya da cumartesi günde e, gaming desktop'um geliyor. O, o da güzele benziyor. Onun da review'leri güzeldi. Bakalım laptop'tan daha iyidir. Laptopu koydum masanın üstüne, bir sürü bir sürü kablo beni bunalttı. Evet, bu screen'imiz. Şunu şöyle alırsak. Ha, bu böyleymiş. Şöyle ayağa çıktı. Koyalım. Ayakları. Neyse. Kullanma kılavuzu. C D çıktı içinden. O şey çıktı. Güzel. Kablo çıktı. Şu DisplayPort, DisplayPort kablo çıktı içinden. Bununla bağlamak daha güzel herhalde. Ee, H D M I ile bağlamaktan daha iyi herhalde. Şöyle de bir e, kablosu. Neyse, şimdi bu kutuyu şöyle, bir şey var mı? Bu da bir şey ama bakalım göreceğiz neymiş. Bunda başka bir şey yok. Buraya alalım. Şimdi ayaklarını takalım. Şunu alalım ilk önce. Güzel, arkasında ledli metli.
Evet. Şimdi bunun ayağını takalım. Ayağı da böyle takacakmışız. Şu ayağı buna takacakmışız. Böyle güzel bir ayak. Kırmızı. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Sonra da burada vidası var. Sıkıyoruz. Bu o, monitörü iki yüz elli dolara aldım. Sam's Club'dan. That's it. Sanırım. Şöyle bir şey. Onu tam böyle oturtacağız bunu. Şu kabloları da takayım. Bilgisayar geldiğinde kolaylık olsun. Bakalım bununla çalışacak mı yoksa H D M I mi kullanacağız?
Evet, bunu taktık. Evet, şimdi bunu masaya koyabiliriz. Evet arkadaşlar, monitörümüzü yerleştirdik. Şimdi bu monitörün özelliği şöyle, bu monitörün özelliği şöyle bastırdığınızda aşağı doğru iniyor. Kendi hizanıza göre ayarlıyorsunuz. Ondan sonra şöyle öne doğru çekebiliyorsunuz. Arkaya doğru itebiliyorsunuz. Ondan sonra tamamen yukarıya kaldırıp böyle çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. yirmi yedi inç L G. Şu anda e, tabii bilgisayara bağlamadık. Daha gelmedi bilgisayarımız. Onun için bir şey diyemiyorum ama görünüşte güzel. Arkada da L E D ışıkları var. Söylemiştim. Umarım iyi sonuç, iyi performans alırım. Arkadaşlar şimdi Best Buy'a geldik. Bilgisayarı almaya. Curbside'a getiriyorlar. Burada iki numara görüyor musunuz bilmiyorum. Birazdan dışarı çıkacağım. Şuradan seçiyoruz. Bring my item out to me. Hmm. Sonra numarayı yaz- yazıyoruz. sıfır iki next car ve hangi renk olduğunu söylüyor. Red done diyoruz. on iki yirmi iki. Şu kodu söyleyeceğiz getirdiklerinde. Ben çıkayım dışarıya. Size de göstermiş olurum. on iki yirmi iki kod. Şurayı da hazırlayayım da. İşte burada bekliyorsunuz. Numaralar var. Curbside.
Pick up diyor. Sonra onlar içeriden getiriyorlar. üç dakika içinde getiriyoruz diyordu. Gördüğünüz gibi şöyle de bir kod veriyor. on iki yirmi iki. Bu kodu soruyor size geldiğinde. <clears throat> Bilgisayarı alıp gidiyorsunuz. Sonra da eve gidince de e, kutu açılımını yapacağım bilgisayarın. Umarım iyidir, iyi çalışır. Çok uzun süre gider. Herhalde bu.
You happen to have the
twelve twenty-two, right? We can put there. I can help.
You're good. I can go ahead and put it in here.
Yeah. That's okay. I can fix it. Thank you. Buraya yatıralım. Okay.
In.
Evet, aldık. Gidiyoruz. Şurada bir kaza olmuş. Bunu da göstereyim isterim size. Bakın itfaiye geliyor anında. Polis, itfaiye ve ambulans. Öyle çok çok büyük bir kaza da değil yani.
With the taxi driver.
Ha, polis de geliyor. Polis var orada, bir tane daha geliyor. Habire gelirler şimdi bunlar. üç beş tane. Ambulans da geliyor. Böyle durmanız lazım. Ambulans, polis, itfaiye geçerken sağa çekip durmanız lazım. Bizimki solda durdu.
Somebody got.
Evet arkadaşlar, şimdi e, kompütürümüzü açalım. Best Buy'dan aldık getirdik eve. Şimdi onu açalım bakalım nasılmış. Evet. Açalım bakalım.
Bunu nasıl çıkaracağız içinden? Bilmiyoruz. Burada klavyesi. Klavyesi. Birazdan çıkaracağım klavyeyi. Göreceğiz hep beraber. Masaya koyalım. Mouse da içindedir büyük ihtimalle. Bunu çıkarmak biraz zor olacak. Herhalde böyle. Bu bayağı ağır. Evet, kutudan çıkardık. Şurada güç kablosu ve iki tane anteni var arkadaşlar. Şöyle güç kablosu ve iki tane wireless anten çıktı. Evet, bunu şöyle koyalım içine atalım. Uy, bayağı ağır. Evet. Uh. Yani kutuyla işimiz bitti. Hmm, bakalım başka bir şey yapacak bir şey var mı? Naylonlarını çıkaralım.
Şimdi bunu masaya koyalım bir. Şöyle. Birazdan kablolarını da bağlayayım. Biraz daha çıkmış. Evet, bilgisayarımız açıldı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı iyi görüntüsü, fanlar, ışıkları kapatırsam daha iyi olacak herhalde. Şöyle. Bunun özelliklerini koyacağım üst köşeye. Görürsünüz. Ben şimdi bunu kurmaya başlayayım artık. Masamda şu şekilde oldu. İşte bu da L G e, monitörüm. iMac'im burada. İşte şimdi bunu başlayayım artık ben kurmaya yavaş yavaş. Evet, bu da keyboard'umuz. Bakalım keyboard ve mouse nasılmış. Güzel olduğunu söylüyorlardı. Ama Evet, mouse'umuz burada arkadaşlar. Oyuncu mouse'u. Şöyle bunu da takarız şimdi. Bilgisayarım böyle. İçi de böyle. Burası da cam. M S I grafik kart var. Evet, klavyemiz böyle arkadaşlar. Ve mouse'umuz da ışıklı. Bunun ne olduğunu hala anlamadım. Birazdan kitapçıya bakarım. Neyse. Bilmiyoruz. Daha iyileri sizlerin olsun. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.